Şey, nerede bu şeyler ya?
He. Şurada bak. Bak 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 bak. Düştüğü yeri gördün mü? He?
Derinde yapıyorlar mı? Yok ya.
Onlar şimdi var ya avlanıyordur şu balıkların peşinden.
Kıyıda da bu şeyler de. Burada kıyı balık.
Aldım.
Helal.
Hadi be. Düştü.
Hadi gitti.
<laughs> Olsun bak. Rapalanın şeyi faydası. Aldım. Niye almadı bu? He. Çok güzel vurdu ama ya. Yok yok. İyi gömdü ama alamadı. He? Bakalım bir şu sahte yaptım. Sahte batar da şimdi takılır kalır. Onu çekeyim mi? Var balık. Yapıyor yapıyor. Hoppa. Arkadaşlar. Eyvallah sana dayıcım. Eyvallah. <laughs> Arkadaşlar. Ee, şeyin Renatbait'in havyar rengiyle aldım balığı. Yakın atmıştım. Önce bir vurdu. Oynatmadı zaten oltayı. Gel buraya gel. Tekrar hemen atıyoruz arkadaşlar.